Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FUT Card Creator 22 yapıyoruz ve ben mesela dedemi koydum buraya. Normalde dedemi koydum buraya, ondan sonra kendimi koydum. Böyle sonra babamı yaptım. Eylül yani kardeşimi yaptım. Hadi. Roberto Carlos 99 tüm özellikleri. Lionel Lionel Messi, Kaleci 92 Manuel Virgil van Dijk. Maldini arkadaşlar, ondan sonra böyle oyuncuların reytingi de yazıyor. 90, 95 Maldini, 96 Virgil van Dijk, 98 Cristiano 97 Messi, 95 Roberto Carlos, 85 Adlan Can, 82 kardeşim, 90 Ahmetoğlu ve 93 ben ve İrfan dedem de 87. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Şimdi reytingini ayarlayın. Ben şimdi Neymar demek istiyorum.
Git lan.
Neymar'dan 92 93 olsun. LV yapalım formasyonu ve resim. Resim de galeride yok ama neyse. Resimsiz yapacağız maalesef. Resim olmadığı için tabii ki milli takım bu ne ya? Brezilya diyorum. İsmi Ricardo falan değil direkt. Neymar JR diyelim. Kartın özelliğini de yapalım. Totti olacak tabii ki de aslında. Özel bu değil. Özel şu.
Böyle mi olsun? 90. Hani böyle daha iyi. Ve tamam diyoruz. O Türk takımımızda Neymar var. Neymar, Maldini, Van Dijk, Cristiano Ronaldo, Neuer, Messi, Roberto Carlos, Adil Ahmetoğlu, Eylül Nisa, Ahmet Bayram, Muhammed Eymen, İrfan Ahmetoğlu. Böyle binlerce kart yapabiliyorsunuz. Legend da yapabiliyorsunuz. Mesela şu Legend Roberto Carlos böyle gözüküyor. İstediğiniz defansı da seçebiliyorsunuz. Yani tek bir lafım var bu oyunda.
Kopya çekiyorum galiba sen.
Ama bu oyunda kaç yıldız veriyorsun diyorsanız ben 4 yıldız veriyorum. 4 yıldız, 4 yıldız verdim. Neden 5 yıldız vermeyenler için diyorum ki oyunda takım kuramıyorsunuz. Sadece kartları yapabiliyorsunuz. Takım kursaydınız çok daha iyi olurdu ve 5 yıldız derdim. Ve hepinize görüşürüz. Bu videodan sizden tam 100 like istiyorum. Ve hepinize görüşürüz. Bay bay.